Merhaba arkadaşlar, eee Websultan nokta net forumunda eee, bir arkadaşımız sormuştu, eee, programda sitemi nasıl gösterebilirim diye. Hemen bunu anlatacağım, basit bir şekilde değinip geçeceğim. Geliştirmek sizlere kalmış. Evet, hemen bir project component istiyoruz veya C T R T'ye basarak da buraya gelebiliriz. Microsoft, Microsoft Internet Control seçip kapat diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi internet kontrol yani web browser bir geldi. Bunun ismini W B bir yapalım. Ardından formun load eventine et pardon W B bir nokta navigate tırnak içinde H T T P google nokta com mesela. Evet, gördüğünüz gibi google nokta com geldi. Şimdi bunu text box'a da ekleyebiliriz. Hemen göstereyim. <laughs> Neredeydi? Ha, burada, pardon. Caption git olsun. Text butonun ismi de şuraya H T T P olsun. Yukarısı da git olsun. Ee, böyle yapıyoruz. W B bir nokta navigate U R L nokta git nokta text diyoruz. Google nokta com git dediğimizde gördüğünüz gibi geldi. Teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.